Yangınımız ne kadar bilmiyorum. Ben orada yanan ormanlardan geçtim. Kendi içimizde onu ne kadar hissediyoruz onu soruyorum. Yangınımız ne kadar içimizde onu bilmiyorum. Yalnız yüzünüzde gördüğüm ifade genel olarak orası yanıyor. Bu bir Müslümanın takınacağı ifade değil. Bu hatta bir insanın takınacağı ifade değil. Yanıyor orası ya. Yüreğimiz nasıl yanmasın ya? Yanıyor kardeşim. Yakana şöyle olsun böyle olsun. Allah ne yapacaksa bilir yapar. O apayrı bir iş. O kurtarmaz seni. Ama ya Rabbi sön deyiver sönsün gitsin diyemiyor musunuz? Kaç tane uçak dolaşıyor tepesinde su atıyor. Kaç tane tankerler su çekiyor, su püskürtüyor. Kaç tane helikopterler kovalarla, kovalar derken her birisi 8 ton. Bir seferde 8 ton su boşaltıyor kovayla. Yani bir tankerin taşıdığı su kadar aşağı yukarı. Nasıl yanmaz yüreklerimiz? Bu gece kalkıp ağlayanımız oldu mu? Allah'ım bu yansın sönsün, yangın sönsün gitsin diyenimiz oldu mu? Yarın bizim evimiz, köyümüz yanarsa oradaki insanlar, onlar da hele hele mi desinler? Onu mu bekliyoruz? Bir gün öncesi orada yangın yoktu. Deseydiniz ki burası yanacak. Yok canım sende o kadar büyük yer yanar mı? Yanıyor işte, görüyorsunuz. Amerika'nın bilmem neresinde yangın çıkmış. Geçen gün haberlerde gördüm. 28 gündür yanıyormuş devamlı. 28 gündür. Ya onların maddi imkanları, teferruat, alet imkanları bizden çok büyük olduğu halde 28 gündür yanıyormuş.
Ya dua edelim, hiç değilse hiçbir şey yapamıyorsak secdeye kapanalım. Ya Rabbi sön deyiver, sönsün şu ya. Veren sensin, alan sen. Kardeşimizin birisi telefon etti. Abi dua ediver, bizim villamız var orada yanıyormuş şimdi. Yanmasın. Ağlıyor. Kardeşim tamam üzüldüm de onu veren kimi de Allah'dır. Ondan dostluğumuz ne kadar? Abi ben namazlarımı kılarım. Çok güzel. Allah daim etsin. Bitti mi işimiz? Ha, biz namazlarımızı kılsak, geceleri her gün saat 3'te kalksak, yalvarsak, ağlasak, sızlasak, Rabbül Alemin cilve-i Rabbanisiyle yakacaksa yakacak zaten. Yakma diyebilir misin? Var mı öyle bir gücün, kuvvetin insan olarak? Yan dedi, bitti. Hem hepsinin arasında bir tek onu da yakabilir. Etrafındaki, yakınındaki üstüne doğru gelen ağaçlara bile zarar verdirtmeden orasını yerle bir çökertebilir. Bu Allah'ın gücü. Onun için Allah'a çok yalvaralım. Ama yüreklerimiz titresin. Kalplerimiz yansın. Ha Birgi'nin üstü yanmış, ha Bademli tarafı yanmış, ha şu tarafı yanmış, ha Yeniceköy yanmış. Neden yansın ya? Allah'ım yakma ya Rabbi. Günah. Nelerle yetişiyor bir ağaç? Onları da geçtim. İçinde neler var? Bizim gözümüzden gördüklerimizin en küçüğü, bir tane bir sandalye verin kardeşim. O arızalanmış. Dışarıdan doğru şöyle götürüverin. Bizim gözümüzden gördüklerimizin en küçüğü karıncalar. Öyle değil mi? Fakat mikroorganizmalar var. Büyüteçlerle görülmeyecek, mikroskoplarla görülecek canlılar var. Bizim canımız yanıyor da onların canı yanmıyor mu? Allah'ın can verdiği her şeyin acısı olur. İyi hissedelim. Yüreklerimiz yufka olsun.
Göz pınarlarımız hep dolu olsun. Ağlamasını bilmeyenler gülmesini unutan insanlar olurlar sonra. Ağlamamak erkeklikten değildir. Korkaklıktandır. Ama Allah'tan korkarsa insan ağlar işte o zaman. Hem de öyle bir ağlar ki gönül pınarları bile çağlar akar gider. Aşktan bahsediyorsunuz. Herkes aşık. Ne güzel. Oh be. Aşk. Aşk ehline sormuşlar. Aşk nedir demişler. Allah demiş. Sağ elini kaldırmış, bir tur atmış. Allah demiş, sol elini şöyle düşürmüş, bir tur daha atmış. Allah, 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 Allah diye diye başlamış pervane olmaya. Neticede bakmışlar ki sağ ayağının baş parmağı hep aynı yerde ve oradan havalanmış gitmiş. Eyvah eyvah demişler. Şeyhimiz uçtu. Nereye gitti acaba? Sesi de duyulmuyor artık. Gitti. Gayıplara karıştı. Sordukları zat Ahmed er-Rufai Hazretleri. Kardeşlerim, nereye giderler bunun cevabını kimden alırlar? Zamanın büyüğü Abdülkadir Geylani Hazretlerine gidiyorlar. Ya Geylani, aşk nedir diye sana sorduk. Bunun cevabını en güzel Ahmed er-Rufai verir dediniz. Biz de gittik üstadımıza sorduk. O da bir aşk Allah dedi. Sağ elini kaldırdı, bir tur attı. Sonra sol elini indirdi, bir daha Allah dedi. Allah, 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 Allah derken birdenbire kayıplara karıştı gitti. Pervane oldu, uçtu diyorlar. Nasıl, ne zaman gelir şeyhimiz? Onu getirmek mi istiyorsunuz diyor.
İçeriye sesliyor. Diyor ki peygamberimin kokusundan içeride koku var, getirin gelin diyor. Biraz gül yağı esansı getiriyorlar. Hadi gidin de diyor, en son ayağı nereye değdiyse bunu oraya dökün, Bismillah deyin. O gene aynı noktaya gelir diyor. Peygamberimin kokusunu oraya dökünce belli bir süre sonra semadan bir ses işitiliyor. Önce yok, görüntü yok. Allah, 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 Allah gittikçe kuvvetleniyor. Allah, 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 Allah. Ya. Neticede en son ayak bastığı noktaya gene ayağı geliyor, konuyor. Kainatın üstünde o kadar yer varken oraya konuyor. İsabeti görüyor musunuz? Bağlılığı görüyor musunuz? Samimiyeti görüyor musunuz? İşte aşk budur. Allah nasip etsin. Fatiha me'as salavat.